ATV ekranlarında yayınlanan ve Esra Erol'un sunuculuğunu yaptığı programda Zonguldak'ı da ilgilendiren bir olay yaşandı. Esra Erol'un programında bir haftadır konu olan evli ve 3 çocuk annesi Arzu Çimen'in, Zonguldaklı maden işçisi Olcay Hotlu ile ilişkisi olduğu, Olcay Hotlu'nun birlikte olduğu Arzu Çimen'in 200 bin lirasını aldığı ortaya çıktı. Edinilen bilgiye göre, geçtiğimiz 13 Kasım tarihinde İstanbul'da kaybolan Arzu Çimen için eşi Sinan Çimen ve yakınları ile emniyet güçleri arama çalışması başlattı. Her yerde aranan ancak bulunamayan Arzu Çimen'in izi, geçtiğimiz haftalarda bulundu. Arzu Çimen'in, kendini Kardelen ismiyle tanıttığı ve Zonguldaklı maden işçisi Olcay Hotlu ile yaklaşık bir senedir ilişkisi bulunduğu ortaya çıktı. Evli ve 3 çocuk annesi Arzu Çimen, sosyal medyadan tanıştığı Olcay Hotlu ile kısa sürede yakınlaşarak evden kaçtı. 3 çocuğu ve eşini geride bırakan Arzu Çimen, çıktıkları Esra Erol programında uzun süre sokakta kaldığını söyledi. Araştırmaların ardından Arzu Çimen için bir ev tutulduğu ve orada yaşamına devam ettiği ortaya çıktı.
Keep on going, dog.
Zonguldaklı maden işçisi Olcay Hotlu ile ilişkilerinin de ortaya çıktığı programda sansasyonel ifadeler kullanıldı.
You hear me? So right. Man, you ain't nothing but a punk. Pendejo. What the hell?
Arzu Çimen'in 200 bin Türk lirası parasının da Olcay Hotlu tarafından alındığına yönelik iddialar, programın yanı sıra Türkiye gündeminde de uzun süre konuşuldu.
You might need a few more ops, dog. Hola, ¿qué pasa? Idiota. Come mierda, fuckface.
Yaşanan gelişmelerin akabinde programda Olcay Hotlu'ya telefon bağlantısıyla ulaşıldı ve gerçeklerin perdesi aralanmaya başladı.
Shithead. Baby darling, we are gonna go.
Zonguldaklı Olcay Hotlu, telefonla bağlandığı programda Esra Erol'un 200 bin TL'ye ne oldu?
No te vas a la mierda, hermano, ¿ah?
200 bin TL'den başka bir beklentiniz var mı? Yönündeki sorusuna, başka bir beklentim yok. 160 bin TL'den daha azdı para.
Estúpido.
Ev için kullandım parayı.
Wrong girl.
Ocağından her şeyini aldım. Bu parayı Arzu bana verdi. Ayrımız yok dedi. Evli olduğunu bilmiyordum.
Idiota.
Bekarım dedi. Eşi Sinan'ı abisi olarak tanıttı. İsmini Kardelen, yaşını 26 biliyordum dedi.
Oh, hell in a basket.
Olcay Hotlu'nun ifadeleri karşısında Arzu Çimen sessizliğini korurken, Sinan Çimen Olcay Hotlu ile yüzleşmek istedi.
Whatever. Bitch.
Arzu Çimen'in eşi Sinan Çimen, Olcay Hotlu'ya aralarında ne kadar süredir ilişkilerinin olduğunu sordu. Sinan Çimen'in sorusuna Olcay Hotlu, 6, bilemedin 7 ay süredir sosyal medyadan süren bir ilişkimiz var kardeşim şeklinde cevap verdi. Olcay Hotlu'nun cümlesinin sonunda kurduğu kardeşim kelimesi karşısında adeta çılgına dönen Sinan Çimen büyük bir tepki gösterdi. Sinan Çimen, ben senin nereden kardeşin oluyorum diye program içerisinde sesini yükseltti. Tansiyonun yükseldiği programda ifadeler kafaları karıştırdı. Kendisini Olcay Hotlu'ya Kardelen ismiyle tanıtan Arzu Çimen, şu an kayıp olan parasını kendi isteğiyle verdiğini söyledi. Arzu Çimen, Olcay beni çağırmadı, altınımı falan almadı. Ben kendim verdim. Kimliğim olmadığı için evi kendi tuttu. Güvendiğim birisiydi şeklinde konuştu. Programa ismini vermeyerek katılan bir kişi ise Arzu Çimen'in ifadelerini yalanlayarak, Arzu Hanım yalan söylüyor.
Olcay'ın 80 bin liralık kredisi vardı. Onu verdi. Olcay kredisini de ödedi dedi. Olayın gitgide karıştığı programda Esra Erol da sessizliğini bozdu. Arzu Çimen'e ve Olcay Hotlu'ya tepki gösteren program sunucusu Esra Erol, "Arsızlarda şöyle bir şey vardır. Yaptığından söylediğinden utanmaz. Bazı erkekler evli kadınlar üzerinden asalakça bir yaşam sürerler. Arzucuğum beni yanlış anlama. Senin çok ciddi bir sağlık sorunun var. Babana inanmıyorsun. Sosyal medyadan tanıştığın bir adama inanıyorsun. Sen kayıptın. Kimsenin seni bulmasını istemedin. Hastaydın, hastaneye gitmedin. Sokakta yatıyordum dedin. Ağaç altında falan yatmamışsın. Bir ev tutmuşsun. Kendine bir hayat kurmuşsun. Bütün geçmişini reddettin. Bu normal bir şey değil" ifadelerine yer verdi.